Muy amore, muy amore, muy amore, muy amore.
Sıcak bir Denizli gününden herkese merhaba arkadaşlar. Sıcak dediğime bakın. Yani olduğum yerde terliyorum. Yani video çekecek gerçekten de gününü bulmuşuz. Ama olsun, sizler için değer. Yani bu arabayı da bayağıdan beri çekmek istiyorum açıkçası. Kısmet bugüneymiş. Araç sahibi Emre abime buradan da selamlarımı yolluyorum.
Aleykümselam, aleykümselam.
Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Arabanın incelemesine geçeceğiz ama geçmeden önce aranızda hala kanala abone olmayanlar var. E, kanala abone olmak ücretsiz zaten. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Şükür sonunda kanala ilk defa bir Ford arabası getirebildik. Bayağıdan beri videosunu çekmek istediğim bir araba açıkçası. Kısmet bugüneymiş. Olsun, geç olsun güç olmasın diyelim. İncelememizi istediğiniz arabalar varsa da aşağı yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ben ilk önce arabanın renginden başlamak istiyorum. Bunu yapan mühendisler öyle bir renk yapmış ki sadece dışıyla kalmayalım, bu rengi içine de kullanalım demişler. Bunu zaten içine geçtiğimizde de sizlere gösteririz. Göğüs düğme bu rengin aynısı mevcut. Aracımız iki bin on model Ford Fiesta Titanium paket. Yani Ford'un dolu paketlerine verdiği bir isim bu. Tabi bunların daha doluları da var. Titanium X'ler falan da. Bu da dolu bir araç. Ön kısmında mercek farlar bulunuyor. Bunlar halojen. Sarı yanıyor maalesef. Sisleri de zaten burada aşağıda görüyorsunuz. Ön tarafında herhangi bir park sensörü bulunmuyor. Yani ben olmasını isterdim. Sonuçta bir titanyum paket, dolu bir arabayla birlikteyiz. Yani artılarıyla, eksileriyle bence bu video YouTube'un en detaylı incelemelerinden biri olacak Fiesta için. Ben gündüz aydınlatması falan göremiyorum ama bu makyajlı kasalarında mevcut. Altında da bir tane sis farı bulunuyor. Aynı şekilde bu da sarı yanıyor. Önde yine şöyle krom detaylar kullanılmış. Yani bu da aracı biraz sportif göstermiş. Zaten sportifliği vurgulayan bir marka. Hani belki buna sonradan vatan toplarına biraz daha yakınlaştırılabilir. Ya da arkaya iki tane krom egzoz kullanılabilir. Tabii bunlar bütçeyle alakalı. Ama biz bu arabayı satacağız. Öyle çılgınlıklar, apaçilikler yapmayacağız. Biliyorsunuz yarım kontak ailesi olarak üç şeye takılıyoruz. Bir sunroof, iki katlanır ayna, üç amortisörlü kaput. Bakalım bu araçta üçü de mevcut mu? Sunroof'u var mı diye bakıyorum da maalesef yok. Oradan bir eksi. Tabii bunlar konfor eksileri. Hani araçta olmasa da olur. Çok da şey değil yani benim için. Katlanır aynası var. Bakın inanmayacaksınız ama bozuldu. Bak daha düne kadar çalışan şey, biz ne zaman bir şey olsa inceleyecek olsak ya pislenir ya kirlenir ya kırılır. O da bizi buldu. Yani bütün aksilikler nedense hep bizi buluyor. yüz doksan beş elli R on beş bir jant lastik ebatı var. Çok ağır bir araba değil açıkçası. bin kırk bir kilo. Günümüz arabaları bin iki yüz elli bin üç yüz kilo bandında. Ama bu araba hafifliğiyle gidiyor. Yani cidden motor kısmına gelince ona değinirim. Güzel gidiyor. Bu aracın rakibi Volkswagen Polo, Seat Ibiza, bir de Renault Clio var. Zaten Renault Clio hiç değinmek istemiyorum. Hala iki bin yirmi üçte o arka camları döndürmeli.
Yani iki bin on model araba alıyorsun ve bunun arka camları otomatik. Bak buradan Ford'da bir artı. Camların etrafında krom ve çıta geçilmiş. Güzel olmuş açıkçası. Gövde renginde de bir kapı kolu var. Şöyle bir kapı sesini dinleteyim size. Abi cuk diye oturuyor yani, ben pek bir şey yapmıyorum. Elime almışken göstereyim. Şu şekilde bir anahtarı var. Yani yıllardır Ford'un kullandığı bir anahtar. Focus'undan tutun Transit'ine kadar hepsini adamlar ne kadar çok ürettiyse artık bir bitiremediler. Ön tekerlerinde disk fren bulunuyor. Arka tekerlerinde kampana kullanılmış. Ön camlarında film bulunmuyor ama arka camları orijinal karartmalı geliyor. Yan sinyalleri de aynaların üzerinde bulunuyor. Çamurluklu olmasındansa burada olması her zaman daha güzel. Aracın kırk litre bir yakıt depo hacmi var. Zaten genellikle şehir içinde kullanılan bir araba. Yani arada sırada bayramda falan uzun yola gidiyor. Bu araba benim nezdimde üç kişilik, dört kişilik aileler bu arabayı pek tercih etmesin. B hatchback olmasından dolayı pek geniş değil. Yine stopları halojen, led değil. Zaten led stop eklemek biraz saçma olur. Sağda bir şöyle küçük Fiesta, solda da T D C yazısı bulunuyor. Ortada da şöyle bir krom şerit geçilmiş. Sanki hani büyük gibi duruyor.
Ne kadar komik.
Arka tarafında da şu an ısı olduğu için gözükmüyor ama karartmalı camlar mevcut. Süspansiyonu torsiyon ne yazık ki. Bağımsız süspansiyon olsa daha güzel olurdu. Sürekli sınıfının üstünde yol tutan arabalar yapıyorlar. Bu konuda gayet iyiler yani. Eline su döken yok daha. E tabi arkasına gelmişken bir bagajına bakalım. Elektrikli bagaj var mı? Var mı? Yok mu?
Yokum. Yokum diyor.
Yoktur herhalde ya. Kilitli. Araçta otomatik kilitleme var. Tabii uzaklaşınca kilitliyor. Kendimize suç atalım. Arabaya değil. Bakalım elektrikli bagaj var mı derken inşallah bugün açılacak. Evet. Direkt gözüme çarpan buranın kaplı olması. Bir, bir tane şöyle tutamak var. Şu şekilde de kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Ben çok şey yapmadım. Normalde kapatıyorsunuz. iki yüz seksen bir litre bir bagaj hacmi var. Zaten bagajını kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi masamız, sandalyemiz, her şeyimiz var. Masa yok da. Yani pikniğe gidiyoruz hafta sonları. Yan taraflarına baktığımda da her yeri kaplı. Herhangi bir metal kısım gözükmüyor. Yani Ford helal olsun. Bu konuda maliyetten kaçmıyor yani. Dediğim gibi hani bu araba benim nezdimde üç kişilik. Arkaya iki tane bavul. Üçüncü bavulu da arka taraftaki yolcunun yanına koyarsınız. E tabi biraz konforundan ödün verecek yani. Evet, bu sefer tekte kapattım. Dört kol bir jant var. Hatta şöyle bakarsanız iki, dört, altı, sekiz kol oluyor. Ford'un her arabasında kullandığı bir jant modeli. Yani yakışıyor aslında. Fena değil. İçerideki kaliperleri de böyle sarı mavi gibi boyansa arabayı daha güzel gösterebilir yani. Aurasını arttırır.
Fıtı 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 fıtı.
Gelecek olursak amortisörlü kaput var mı diye bakarken ne yazık ki yok. Çıtalı sistem. Araba çalıştığı için çok sıcak. Şöyle sabitleyelim. bir altı doksan beygir bir motoru var. Makyajlı kasalarında bu doksan beş beygir geliyor. iki yüz dört Newton metrede torka sahip. Bu hafifliğini gidiş yönünden kullanıyor. Fabrika verisi dört nokta iki litre. Günümüz arabalarından makul bence yapışı. Gidiş yönünden de tatminkar. Şöyle baktığınızda da zaten her yeri dolu dolu büyük bir motorun olduğunu dışarıdan da görebiliyorsunuz. Motor kaputunun üstünde de yalıtım mevcut. Arkalarına kadar da uzanıyor bu yalıtım. İçeriye ses az gidiyor. Hava da karardı zaten. Bir an önce anlatıp yemek yemek istiyorum. Kapıdan başlayacak olursak üst kısmı sesten de anlaşılacağı üzere sert ne yazık ki. Şurada tweeter bulunuyor. Ya bakın Ford diyoruz, tamam. Titanyum dedik, en dolusu. Kardeşim şu plastik açma kolu ne? Toros'ta mıyız? Şunu bir krom yapın ya. Gözünü seveyim. Oradan buradan maliyetten kaçmamışsınız da <laughs> içeriye geçince de hiç düşünmemişsiniz. Neyse çok da sallamayayım. Bakın katlanır aynanın burada mekanizmasının işareti var ama dediğim gibi bizim araçlar ne yazık ki çalışmıyor. Şurada bakın o mor renk devam ediyor. Buralar sert ama şu kolunu koyduğunuz yerler yıpranmış. <laughs> Sıkıntı yok. Bunlar yüz iki yüz liralık işler. Dört camımız tam otomatik. Bakın. Dedim yani Clio'larda iki bin yirmi üçlerde dahi hala döndürmeli. Elim de böyle. Her neyse bunda dört camımız tam otomatik. Şurada şöyle gri bir plastik parça kullanılmış. Açıkçası güzel göstermiş. Araba küçük zaten. Küçük de bir şöyle eşya gözü var. Buraya şişeler falan konulabilir. İçine geldiğimizde ilk göstermek istediğim şey aracın direksiyonu. Üç kollu sportif bir direksiyon beni karşılıyor. Kenarlarında şöyle gri parçalar var. Yani fena değil açıkçası. Tabii aracımız iki yüz otuz üç bin kilometrede. Onun vermiş olduğu bir yorgunluk var. E, tabii o kadar da olacak artık. İbrelerine gelelim. iki yüz yirmi bir kadran var ama aracın maksimum hızı fabrika verisi yüz yetmiş beş kilometre saat. Hani belki yokuş aşağı iki yüzü bulabilir ama tabii hız felakettir. Kamu spotu olarak geçelim. Hani dedim ya adamlar öyle bir renk yapmış ki her yerinde kullanmışlar. Göğüslüğünde dahi o rengi görebiliyoruz. Malzeme kalitesi de şöyle gösterecek olursak gayet yumuşak. Aşağılara indiğimizde ise segmentinden dolayı sert plastik malzemeleri görmek güç değil. Ford şurada bir kafası karışmış herhalde. Bir sürü tuş koymuş. Kardeşim burası bankamatik mi? Olmadı şuraya bir kart sokayım, şuraya da şifremi gireyim. Torpidodan da paramı versin.
Neyse çok da fazla sallamayayım. Ford fanları beni linçlemesinler sonra. Şöyle kırmızı bir dijital gösterge var. Buradan hani radyonun frekansı vesaire görmeniz mümkün. Dijital klima bulunuyor. Şurada. Tek taraflı bu. Çift taraflı olsa daha iyi olabilirdi tabii. Eşya gözü var burada. Yani telefon falan bir şeyler koyulabilir. Beş ileri manuel. Manuel vitesi seviyoruz. Manuel candır. Yine vitesin etrafında da kromları görmek mümkün. Şurada bir tane U S B var. Onun yanında da on iki voltluk çakmaklık girişi. İki tane de şurada şöyle bir bardaklığı bulunuyor. Hani ergonomi bakımından şurası bir tık daha yüksek olsa güzel olabilirmiş. Tam ortasında da şöyle küçük tenekeler için bir yer bulunuyor. Onun altında da şöyle bir alan var. Araçta sigara içilmediği için hani herhangi bir koltuklarda olsun, şu direklerde olsun sigara yanığı bulunmuyor. Koltukların sarması güzel açıkçası. Hani virajlarda falan çok yana yatırmıyor. Kumaş kalitesi de makul, hani segment standartlarında. Herhangi bir elektrik falan yok yani. Cart çart şöyle çekmeli. Elektrikli koltuk beklemem zaten ben bu araçtan da. Yine havalandırma menfezlerinin etrafında da o plastik gri parça devam ediyor. Torpidosuna geldiğimizde şöyle fena değil. Güzel yani. Birçok eşyayı da almış zaten. Araç titanyum paketi olduğu için ambiyans aydınlatma bulunuyor. Bakın şu tam torpidonun üstünde görebiliyorsanız. Şuralarda da bulunuyor da bunlar kontağı açınca yanıyor. Sarı aydınlatmaları mevcut. Keşke bunlar beyaz olsaydı. Şöyle siperliği açtığımda makyaj aynası var. Kapaklı. Işığı bulunmuyor. Buraya bakacak olursak da aynı şekilde ışıksız bir makyaj aynası var. Ön tarafı geniş. Çok darlık hissi oluşmuyor. Göğüslük de uzun olduğu için burada hani ferah ferah gidiyorsunuz. Altlarda da bakın zaten sarı aydınlatma beliriyor. Yani ışık paket gibi bir şey oluyor bu Focus'ların yollarında gelen. Ön tarafından anlatacağım bu şekilde. Gelin hep birlikte bir de arka kısmına geçelim. Aracın iç kısmına geldiğimizde ilk göstermek istediğim şey diz baş mesafesi. Benim boyum bir yetmiş iki idi en son. Değişmediyse. Bakın neredeyse bir karışlık bir mesafe. Güzel de bir baş mesafesine sahip araç. Ön koltukların arkasında iki tane cep bulunuyor. Yani şöyle şişeler falan koyulabilir. Konfor elemanı olarak ne bir kol dayama ne de bir hani havalandırma menfezi falan bulunmuyor. Önde değinmeyi unutmuşum. Kol dayama da mevcut değil. Yani titanyum diyoruz. Kol dayamayı koyun artık. Bakın şöyle tutamak da yok. O da bir eksi. İnsan arıyor böyle şeyleri. Ama arkaya iki tane şöyle askı aparatı koymuşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz?
Koltuklar hani rahat, dediğim gibi ne çok sert ne çok yumuşak. Aynı o mor desen ve beyaz dikişlerle güzel bir bütünlük sağlanmış. Bu araç dört kişilik, ortada bir kafalık bulunmuyor. Yani ortalama, ne çok büyük ne çok küçük bir şaft tüneli var. Üçüncü kişi oturacak olursa da şöyle artık ayağını yanlara falan koysun. Bu şekilde de seyahat edilebilir. Arkadan ön tarafa bakış da tam şu şekilde. Hani gayet ferah. Hatchback olmasına rağmen cam yüzeyleri geniş. Arkada da kapı üstleri sert plastik malzeme. Yine o kapı açma kolu. Otomatik cam açma tuşları bulunuyor. Önde eşya gözü vardı ama ne yazık ki arka kısımda mevcut değil. Aracın ses sistemini zaten size dinleteceğim şimdi. Gayet iyi bir ses sistemi var. Hani sınıf standartının üstünde.
I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Yani gayet tatminkar. Yani birçok arabadan da daha iyi, onu söyleyebilirim. Videoya ilk başladığımızda hava aydınlıktı. Hava karardı. Bir an önce videoyu çekip artık evime gitmek istiyorum. Ama gitmeden önce bu arabamızı satacağız dedik. Bu aslanımıza istediğimiz fiyat dört yüz doksan bin lira. Bu fiyat değişebilir. Yani şu an ayın kaçındayız biz? on dört Temmuz'dayız. Birkaç hafta ya da birkaç gün sonra değişkenlik gösterilebilir. Açıklama kısmına ben bir numara bırakırım. Oradan eğer alacaksanız zaten ulaşabilirsiniz bizlere. Bence alınabilecek en güzel araçlardan biri. Fiyat performans olarak size istediğiniz her şeyi verebiliyor. Eğer beş yüz beğeni gelirse bir dahaki video sıfır kilometre bir Mercedes olacak. Bunun sözünü veriyorum. Olmazsa da artık C C falan çekeriz. Yani onlarla idare edelim. Bu videomuzdan bu kadar. Bunun gibi kanalımızda birçok araba inceleme videosu var. Onları da gidip kanalımızda izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.